Bahçeye çıkalım mı?
Hayır, kendimi çok yorgun hissediyorum. Midem de bulanıyor.
Öğretmenim, Melike kendini yorgun hissediyor. Gelip bir bakabilir misiniz?
Tabii ki de. Sabah kahvaltı yaptın mı Melikeciğim?
Hayır öğretmenim, yapmadım ama şu an acıktım sanki.
Kan şekerin düşmüş olabilir. Lütfen bir daha okula kahvaltı yapmadan gelmeyelim. Yoksa böyle sık sık hastalanabiliriz. Şimdi beslenmendeki yemeğini yer misin?
Çok teşekkür ederim öğretmenim. Kahvaltının önemini bir daha anladım.
Çocuklar, kahvaltı yapmadan okula gelmeyelim. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür.